Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Müthiş bir enerjiyiz. Müthiş bir şekilde motivasyonumuz yüksek. Öncelikle şöyle bir ekrana geleyim. Neler yapacağımızdan bahsedelim. Arkadaşlar bu videoda on beş dakika senin evine, senin çalışma odana, senin masana ve bilgisayarına on beş dakikalık bir misafirliğimiz olacak. Bu on beş dakikada arkadaşlar seninle çok güzel şeyler yapacağız. Ne yapacağız hocam? altı Cumhurbaşkanlığı kararnamesini ele alacağız. Bu altı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle önceki Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinde ne tür bir değişiklikler yapıldı? Bunları tek tek göreceğiz. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar, Görev Kaymakamlık Mevzuat kitabında da bu değişiklikler hangi sayfaları etkiledi? Konu başlığı olarak karşılaştırarak vereceğim. Üçüncüsü arkadaşlar, bu değişiklikler sınavlarda bize nasıl soru potansiyeli olarak karşımıza gelir? Bunların üstünde de tek tek duracağız. Yetmiyor. Aynı zamanda bu videoda kullanmış olduğum P D F'yi aşağıya bırakacağımız, açıklamalar kısmına bırakacağımız yerden de indirebileceksin. Şimdi arkadaşlar, Görev Kaymakamlık kitabı elinde olan arkadaşlar, her güncellemeyi zaten biz Görev Kaymakamlık kitabına ekliyoruz, güncelliyoruz ve güncellediğimiz tarihi parantez içerisinde koyu puntolu şeklinde belirtiyoruz. Ama İlk kitabı temin etmiş olan arkadaşlar veya da bir güncelleme için yeniden kitap temin etme külfetine katlanmamak için bu kitaplarda arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir kare kod uygulaması var arkadaşlar. Bu kare kod uygulamasını okutarak biz her gün yeni bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi var mı yok mu diye kontrol ettiğimde, olan güncellemeleri kitaba eklediğimde o kitabın sayfasında bu kare kodun olduğu yere ne yapıyoruz arkadaşlar? Koyuyoruz. İşte sen de oraya koyulmuş olan güncellemeyi çok rahat kitabında güncelleme yapabilirsin. Bunun faydası şu: tekrar tekrar yeniden mevzuat kitabı temin etmek zorunda kalmayacaksın. Böyle bir maddi külfetin altında kalmayacaksın. Bir defa Görev Kaymakamlık kitabını temin ettiğinde güncellemelerini kare kodu okutarak her zaman ulaşabileceksin. Şimdi arkadaşlar bu girizgahtan sonra haydi gel başlayalım. Nedir bu güncellemeler? Bu güncellemeler Görev Kaymakamlık kitabında nasıl değişiklikler yaptı? Bu güncellemeler sınavda bize nasıl soru olarak gelir? Tek tek üzerine konuşalım. Özellikle bu videoyla bizimle tanışıyorsan Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye, Hukuk Öğretir ailesine hoş geldin.
Ben Murat Aksel, sınav gününe kadar senin başında tık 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 dır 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 yapacağım. O sınavı sana bir şekilde elimden geldiğince, bu filmin başrol oyuncusu sensin. Yönetmen koltuğunda ben varım. Elimden geldiğince en iyi şekilde sana tüm eğitim paketlerinde yardımcı olacağım. Sen de o kitapların, o eğitim paketlerinin canına okuyarak o sınavı kazanacaksın, o yemekleri de ısmarlayacaksın. Haydi gel başlayalım. Arkadaşlar hangi Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini göreceğiz? yüz sekiz, yüz sekiz, yüz yedi, yüz dört, yüz üç, yüz bir ve doksan sekiz sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini göreceğiz. Arkadaşlar dört Ağustos dört Ağustos iki bin yirmi ikide yüz sekiz sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre şöyle diyor arkadaşlar. üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin dokuzuncu maddesinin üçüncü fıkrasının ikinci cümlesinden sonra gelmek üzere bu süreye birer birer yıllık sürelerce Cumhurbaşkanlığınca yaş haddine kadar uzatılabilir. Yani arkadaşlar buraya gelen süre eklenecek olan şey şu. Genelkurmay Başkanı net olarak görülüyor değil mi? Genelkurmay Başkanı Orgeneral, Oramiraller arasından atanır. Genelkurmay Başkanı'nın görev süresi dört yıldır. Ne diyor? İkinci cümlesinden sonra. İkinci cümlesi burada arkadaşlar dört yıldır. Demek ki bu dört yıllık süre birer yıl olmak üzere bir yıl, bir yıl, bir yıl olacak şekilde Cumhurbaşkanınca yaş haddine kadar ne yapılabilirmiş? Uzatılabilirmiş. Yani sana sınavda şöyle bir soru gelirse, yüz sekiz sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre Genelkurmay Başkanı'nın görev süresi, görev süresinde birer yıllık, birer yıllık yaş haddine kadar arttırılma yetkisi kime verilmiştir? Cumhurbaşkanı'na verilmiştir. Cumhurbaşkanı bu birer yıl şeklinde arttırılacak olan ne zamana kadar arttırabiliyormuş arkadaşlar? Yaş haddine göre arttırabiliyormuş ve birer yıl şeklinde arttırdığında sakın ha sakın unutma. Görev Kaymakamlık kitabında üç sayılı, üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde önemli detaylar başlığı adı altında verdiğimiz arkadaşlar yukarıdan aşağı üçüncü kutuya bu ifadeyi, bu ifadeyi mutlaka ve mutlaka ekleyin diyorum. Yeni baskı elinde olanlar arkadaşlar bu ifade zaten var. Eğer bu ifade yoksa bir cümle şeklinde erteleme, eklemenizde fayda vardır. Geldik arkadaşlar, geldik dört Ağustos iki bin yirmi iki yüz yedi sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine. Şimdi arkadaşlar bu yüz yedi sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ilginç bir düzenleme yaptı. Diyor ki arkadaşlar, diyor ki şöyle maviye aldım. Arkeoloji, etnografya, resim, heykel alanında müzecilik faaliyetleri, kütüphanecilik hizmetleri ve kültürel sanatlar faaliyetlerini yerine getirmek üzere İzmir ilinde, İzmir ilinde Şöyle kırmızı kalem aldım. İzmir ilinde doğrudan merkeze bağlı taşra kuruluşu olmak üzere Tarihi Alsancak Tekel Fabrikası Kültür ve Sanat Merkezi Müdürlüğü kurulmuştur diyor arkadaşlar. yüz, yüz yedi sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nde bir değişiklik yapıyor. Ne yapıyor? Yeni bir düzenleme getiriyor. Ve diyor ki Tarihi Alsancak Tekel Fabrikası Kültür ve Sanat Merkezi Müdürü mali ve sosyal haklar, haklar ve yardımlar, yardımlar ile diğer özlük hakları bakımından kime denk, kime? Sınavda bu soru olarak gelebilir arkadaşlar. Kime denkmiş? İstanbul Atatürk Kültür ve Merkez Müdürü'ne, Kültür Merkezi Müdürü'ne denktir diyoruz. Arkadaşlar bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin Milli Eğitim Bakanlığı'nın üstüne şu boşluğa arkadaşlar bunu eklemenizde fayda var. İzmir ilinde Tarihi Alsancak Tekel Fabrikası Kültür ve Sanat Merkezi Müdürlüğü kurulmuştur. Bu müdürlüğün müdürü arkadaşlar İstanbul Atatürk Kültür Merkezi Müdürü'ne denktir diyorum. Anlaşıldı mı? Bu neyle geldi bize? yüz yedi sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi çiçeği burnunda dört Ağustos'ta geldi. Yine çiçeği burnunda dört Ağustos'ta geldi diyorum. Peki devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Başka doksan sekiz sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi. Normalde en sondan en başa doğru gidiyorum ama yüz yediden buradan otomatikmen doksan sekize atlamamın sebebi şu arkadaşlar. Şundan dolayı burada önemli. Kütüphanecilik hizmetleriyle ilgili kültürel ve sanatsal faaliyetleri yerine getirmek üzere İstanbul ilinde İstanbul ilinde doğrudan merkeze bağlı taşra kuruluşu olarak Rami Kışlası, Rami Kışlası Müdürlüğü kurulmuştur. Rami Kışlası Müdürlüğü arkadaşlar müdürü yine mali, sosyal ve özlük hakları bakımından İstanbul Atatürk Kültür Merkezi Müdürlüğü'ne denktir diyoruz. Arkadaşlar Rami Kışlası tarihteki önemi şu arkadaşlar. İkinci Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kapa- kapattıktan sonra arkadaşlar ne kurdu? Asakiri Mansure'yi Muhammediye ordusunu kurduktan sonra bu ordunun askerlerinin bulunduğu kışlanın adı Rami Kışlası olarak geçmektedir. Rami Kışlası Müdürlüğü demek ki nasıl kurulu arkadaşlar? Kültürel kütüphanecilik hizmetleri, kültürel ve sanatsal faaliyetler için doksan sekiz sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nde bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'ne bir ekleme yaptı. Rami Kışlası Müdürlüğü kuruldu. Rami Kışlası Müdürü arkadaşlar İstanbul İstanbul Atatürk Kültür Merkezi Müdürü'ne denktir diyorum. Bir öncekini buraya eklemiştik. Bir sonrakini de buraya ekleyelim. Yani buraya not olarak düşmeniz yeterlidir diyorum arkadaşlar. Potansiyel soru olacak gelebilecek şey şudur arkadaşlar. Yukarıya yazar bir Rami Kışlası Müdürlüğü yazar. iki Tarihi Alsancak Tekel Fabrikası Kültür ve Sanat Merkezi Müdürlüğü yazar.
Ve bir tane de üçüncüyü yazdığını düşünelim arkadaşlar. bir, iki, üç şeklinde verir. Der ki bunların, e, bunların müdürü, bu, bu kuruluşların müdürleri mali, sosyal hak ve yardımlar ile özlük hakları bakımından hangi müdürlüğe denktir diyebilir arkadaşlar. İşte bu durumda Alsancak'ı alacaksın ve Rami Kışlası Müdürlüğü'nü alacaksın. Diyeceksin ki İstanbul Atatürk Kültür Merkezi Müdürlüğü'ne denktir diyeceksin. Peki arkadaşlar devam ediyorum. dokuz sayılı dokuz Haziran iki bin yirmi ikide yüz dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Şimdi arkadaşlar şu aklınıza gelebilir. Hocam, hocam neden yüz yediden yüz yediden yüz dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine geçtin? Ben burada, ben burada yüz sekizden doksan sekize kadar arada olan tüm Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini satır satır tek tek okudum. Soru potansiyeli yapılacak yerlerin analizlerini yaptım ve burada yer verdim. Yani diğerlerine bakmana gerek yok. yüz sekizden yüz sekizden doksan sekizinci Cumhurbaşkanlığı kararnamesine kadar tek tek inceledim. Önemli olan noktaları bu slayta ekledim. Hocam ondan öncekilerin mevzuatları nerede? Ondan öncekiler arkadaşlar üç ciltten oluşan Görev Kaymakamlık kitabında hepsinde tek tek yer verdik. Bunun içerisinde yer alıyor. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. yüz dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde nereye değişiklik yapıyor? Cumhurbaşkanlığı otuz sekiz sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde değişiklik yapıyor. Buradaki anahtar kelimem şu. otuz sekiz sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ne ile düzenleme yapıyor? Lütfen Görev Kaymakamlık kitabından mevzuat okurken renkli renkli kutucuklar var. Renkli baskı altını çiziyorsun, yıldızları koyuyorsun, o şekilde çalışıyorsun. Ama tekrara döndüğünde ben sana on sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi dediğimde hemen hatırlayacaksın. Resmi gazeteyle ilgili düzenleme yapıyor. İşte bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi bakanlıklarla ilgili düzenlemeler yapıyor. Diyeceksin ki otuz sekiz sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi Kapadokya Alan Başkanlığı hakkında düzenlemeler yapıyor diyeceksin. Bu şekilde öğreneceksin. O bilgileri çağıracaksın. Gel bak şimdi. Demek ki yüz dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi Kapadokya Alan Başkanlığı'nda ciddi bir değişiklik yapıyor. Hocam nedir bu değişiklik? Arkadaşlar öncesindeki ifade aynen şu şekildeydi. Hem öncesi hem sonrası olsun diye ayrı ayrı yer verdim. Diyor ki bu Kapadokya Alan Başkanlığı'nın Başkanlığı'nın başkanlık görevini Nevşehir valisi yerine getirirdi. Ama yeni güncelleme ile birlikte ne diyor biliyor musun? yüz dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Kardeşim diyor Nevşehir valisi ifadesi kaldırılmıştır. Bak aynen bu şekilde yazıyor.
Do, e, ne diyor? dokuz Haziran iki bin yirmi iki, dokuz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde yüz dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu ifade kaldırıldı. Şimdi aklımıza gelen bir soru var. Ya hocam tamam kaldırıldı da Kapadokya Alan Başkanlığı görevi Nevşehir Valiliğinden alındıysa, Nevşehir Valisinden alınmış, alındıysa buranın başkanlık görevini kim yerine getirecek? Gel, gel hemen bakalım kim yerine getirecek. İşte burada, burada yine arkadaşlar yüz dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yine buna ekleme yaparak söylüyor. Diyor ki üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde bulunan bir sayılı cetvele, bir sayılı cetvele Kapadokya Alan Başkanlığı Başkanı eklenmiştir. Hocam bir sayılı cetvelde hatırlayın, ben üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde bunları tek tek verdim. Tek tek oraya küçük notlar şeklinde yazdım. Kendi cümlelerimle ifadeler de kullandım. Dedim ki sakın ha sakın düşme. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı, üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi içerisinde yer alan bir sayılı cetvel Cumhurbaşkanı kararıyla atanır. iki sayılı cetvelde yer alan isimler ise Cumhurbaşkanının onayıyla atanır. Örnek veriyorum, kaymakam iki sayılı cetvelde yer alır. Cumhurbaşkanının onayıyla atanırken, yani sen ey kaymakam hanım, yani sen ey kaymakam bey Cumhurbaşkanının onayıyla atanacakken bir sayılı cetvelde yer alan Kapadokya Alan Başkanı neyle atanıyor arkadaşlar? Cumhurbaşkanının kararıyla atanacaktır. Yani biraz önceki, biraz önceki sayfada çıktım ekrandan. Biraz önceki sayfada Nevşehir Valisinden alınan görev kim tarafından yerine getiriliyor? Kapadokya Alan Başkanı tarafından yerine getirilecektir. Kapadokya Alan Başkanı'nı kim atıyor? Cumhurbaşkanı atıyor. Bu Kapadokya Alan Başkanı Başkanı hangi cetvelde yer alıyor? Hangi cetvelde? Bir sayılı cetvelde yer alıyor. O zaman bir sayılı cetvelde yer alıyorsa Kapadokya Alan Başkanı kimin kararıyla atanacak arkadaşlar? Kim tarafından atanacak? Cumhurbaşkanı kararıyla atanacak diyoruz. Şimdi arkadaşlar Cumhurbaşkanı kararıyla atandığını sakın ha sakın unutma. Sana sınavda nasıl buradan soru gelir? bir. Kapadokya Alan Başkanlığı görevini kim yerine getirir der. Veya da bu görevi yerine getiren kişiyi kim atar der. Nasıl atar der. Sen hepsinin tek tek cevabını vereceksin. Bir kere Nevşehir Valisi ifadesi arkadaşlar dokuz Haziran iki bin yirmi iki tarihiyle itibaren yüz dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde yaptığı değişiklikle birlikte Nevşehir Valisi olma olayı bitti. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar buradaki görevi bizzat Kapadokya Alan Başkanı adı altında bir ünvanda bir kişi yerine getirecek. İşte bu ünvandaki kişiyi atayacak olan kişi de arkadaşlar bir sayılı cetvelde yer alacak bu adam. Neyle atanacak o zaman? Cumhurbaşkanı kararıyla atanacak diyorum.
Peki çıktım ekrandan. Geldik. Nereye? dokuz Haziran iki bin yirmi iki üç sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nde. Şimdi arkadaşlar üç sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nı düzenlemektedir. Bakın dikkat, dört sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nin içerisinde bu bölüm, değişiklik yapılan bölüm AFAD'la ilgili yapıldı arkadaşlar. Bu AFAD'la ilgili AFAD Başkan Yardımcılığı üç başkan yardımcısından kaça düştü arkadaşlar? Kaça düştü? iki başkan yardımcılığına düştü. Ne zaman hocam olmuş bu iş? Ne zaman olmuş? altı, altıncı ay yani e, Haziran'ın dokuzunda arkadaşlar üç sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesiyle yapılmıştır. Ve başka buraya ne geldi yüz üç sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesiyle? Yabancı devletlerle ve uluslararası kuruluşlarla görev alanına giren konularda işbirliği yapmak yine AFAD'ın görevi. Lüzumu halinde başkan kadrosu bir vali kadrosu ile tebdil edilebilir. Yine arkadaşlar bir e, dört sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nde yapılan bir değişikliktir. Yine arkadaşlar afet ve acil duruma ilişkin milletler arası anlaşmalarla verilen görevleri yürütmek yine Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nın görevidir diyorum. İşte arkadaşlar bu üç güncellemeyi üç, bir de burada üçten ikiye indi arkadaşlar. Hemen kitabınızda eğer halen görev kaymakam kitabınızda he, halen üç ise hemen burayı karala iki yap. Bu birincisi. Şu üç güncellemeyi de al buralara not olarak not olarak yaz. yüz üç sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi de veya da açıklamalar kısmında bu P D F'yi de indirip çıktı alabilirsin. Veya da arkadaşlar kitabı elinde olan arkadaşlar bu kare kodunu okura, okutarak da siteden P D F'yi indirip çıktı alabilirsiniz. Evet, çıktım. Devam ediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi geldik yüz üç sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'nde başka ne gibi değişiklikler yapıldı? Şunlar yapıldı arkadaşlar. İki sayılı cetvelde yer alan, dikkat dikkat, iki sayılı cetvelde yer alan Afet ve Acil Yönetim Yönetim Başkan Yardımcıları ifadesi yüz üç sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ile iki sayılı cetvelden çıkartılıp iki sayılı cetvelden çıkartıldı. Dikkat dikkat. iki sayılı cetvelden nereye eklendi arkadaşlar? Bir sayılı cetvele eklendi. Bir sayılı cetvele eklendi. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanı, Başkan Yardımcısı, Başkanlığın Rehberlik ve Denetim Başkanlığı ifadeleri yüz üç sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi ile nereye eklendi? Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi'ne eklendi diyoruz. Yani sana sınavda şöyle bir soru gelirse, dikkat, dikkat, sana şöyle bir soru gelirse, Afet ve Acil Yönetim Yönetim başkan yardımcıları, başkan yardımcısı kaç adettir? Ne diyeceksin? iki diyeceksin. Bu kişi, bu kişiler nasıl atanır diyeceksin. Eski yani yüz üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden önce iki sayılı cetvelde yer aldığından dolayı neyle atanırdı? Cumhurbaşkanı onayıyla atanırdı. Şimdi ise arkadaşlar yüz üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle nereye gitti? Bir sayılı cetvele gittiğinden dolayı Cumhurbaşkanı kararıyla atanır diyeceksin. Müthiş bir soru yaparlar buradan. Tamam. Sen kaymakam olacaksın. Bu güncellemeleri birebir yakalaman gerekiyor. Bu videoyla bu soruları çok rahatlıkla halledebileceksin. Hiç merak etme. İçin gönlün rahat olsun. Ve her Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayımlandıkça ben bu güncellemelerle ilgili videolar çekmeye devam edeceğim. Yeter ki kanala abone ol, bildirimleri aç. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsan ne diyorlardı? Beğen tuşuna bas. <laughs> Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum. Nereye geldik arkadaşlar? Nereye geldik? üç Haziran iki bin yirmi ikide yüz bir sayılı yüz bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi arkadaşlar on dört sayılı on dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde bir değişiklik yaptı. Hocam bir ekleme yaptı buraya. Bir kere şunu diyeceksin. on dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi hangi neyi düzenliyor? İçeriğinde ne var? İletişim Başkanlığı Teşkilatı hakkındaki Cumhurbaşkanlığı kararnamesidir. üç yüz bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi diyor ki İletişim Başkanlığı Teşkilatı hakkındaki Cumhurbaşkanlığı kararnamesindeki bazı değişiklikler diye yayımlandı arkadaşlar. Ne diyor burada? Burada arkadaşlar kitaba ekledik zaten bunu. on beş Haziran ifadesi yanlış, üç Haziran. Tamam. Şimdi devam ediyorum. yüz bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ne diyor? Kamu kurum ve kuruluşlarının faaliyetlerine ilişkin talep ve görüşleri, önerilerin kolayca iletilmesi ve bunlarla ilgili kamu kurum ve kuruluşlarının değerlendirilerek cevaplandırılması amacıyla kurulan Cumhurbaşkanlığı Merkezi yani CİMER'in çalışma usul ve esasları Cumhurbaşkanınca çıkartılacak yönetmelikle düzenlenir. Sınavda size şöyle gelecektir muhtemelen. on dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre. Sorun direkt böyle gelecek. Tamam bak net söylüyorum, direkt gelirse buradan soru gelirse sorunun kökü bu şekilde başlayacaktır muhtemelen. Şimdi ya kulağı buradan tutmuşsun buradan tutmuşsun fark etmez, sen yeter ki olayın mantığını kavra. Diyecek ki on dört, e, on dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde yüz bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapılan değişikliğe göre CİMER hakkında yapılacak olan Cum-, yapılacak olan usul ve esaslar neyle yapılır? Şıklara koyacak. Yönetmelik, genelge, kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, anayasa değişikliği. Sen ne diyeceksin? Cumhur, yönetmelikle, yönetmelikle düzenlenir diyeceksin. Peki başka bir soru. CİMER hakkında çıkartılacak olan yönetmelikler kim tarafından çıkartılır derler. Sen ne diyeceksin? Yemezler, yemezler, Cumhurbaşkanı tarafından çıkartılır Diyeceksin. Anlaşıldı mı? İki farklı soru yapılabilecek bir eklemedir yüz bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi. Evet arkadaşlar, toplamda altı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesinden bahsedeceğiz dedik ve hepsini de tüm kitaba güncellemeler olarak arkadaşlar kitabın yeni baskısına eklendi. Tamam, bu birincisi. İkincisi, önceden sipariş etmiş olanlar, önceden bu kitapları temin etmiş olup da çalışmaya başlayan arkadaşlar için arkadaşlar bu video fazlasıyla yeterdir. Bundan sonraki güncellemeleri de yine bu şekilde video çekerek yapacağım ve bu videonun P D F ders notunu hem videonun açıklama kısmına hem de kare kodla ulaşabileceğin alana ekleyeceğim. Başka arkadaşlar, Görev Kaymakamlık kitabını hakkıyla bitireceksin. Anayasayla ilgili mevzuatlar, idare hukukuyla ilgili mevzuatlar, e, Türkiye'nin mahalli idareleri, Türkiye'nin teşkilat yapısı ve insan haklarının iç hukukuyla ilgili tüm mevzuatları Görev Kaymakamlık kitabını bitirerek çok rahatlıkla yaparsın. Bittikten sonra da arkadaşlar soru çözümü için Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabı fazlasıyla yeterlidir diyorum. Evet, on beş dakika e, evinize, odanıza, masanıza misafir olacağım dedim. yirmi üç dakika sürdü arkadaşlar. Kusura bakmayın, yedi sekiz dakikalık bir sözümde durmamış oldum. Biraz gecikmiş oldu. Ama e, umarım çok faydalı bir video olmuştur. İnşallah buralardan sorular gelir. En güncel halini size, buradan sorular gelirse en güncel halini sizden isterler. Sen de sadece bu videoyu izleyerek belki iki, belki üç soru yapabilecek düzeye gel gelmişsindir diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olmuştur. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basabilirsin. Devamını, devamının gelmesini istiyorsan yine beğen tuşuna basabilirsin. Birer cümleyle yorum yapabilirsin. Kanala abone değilsen de mutlaka kanala abone ol. Diğer kaymakamlık öğrencilerine, yani bizim tüm kaymakamlık öğrencilerimiz bu videoları izleyecek, netim onda. Bizden haberi olmayan diğer kaymakamlık öğrencilerine de videonun linkini paylaşırsan onlara da bu bilgilerden faydalanması için destek olmuş olursun. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Unutma, bana bir sözüm var. O sınav kazanılacak, o yemekler ısmarlanacak. Day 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 day.